Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılan kaktüsü çiçeğini nasıl çoğaltırız, nasıl artırırız, diğer saksıya dikimini nasıl yaparız onları paylaşacağım. Benim yılan kaktüslerim bir saksıdaydı ve üç taneydi. Sonra artırımını yaptım. Yavru verdikçe diğer saksıya diktim. bir, iki, üç tane şeklinde dikmiştim. Bu şekilde tekrar yavrularını verdi. Bugün sizinle bu yavrulardan alıp artırımını diğer saksıya yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi e, saksıyı şu şekilde altında delikleri olan bir saksı tercih ediyorum. E, tabaklı olan, şöyle e, delikleri olan saksı. Bunun zeminine birkaç tane e, taş bırakıyorum. Şu şekilde delikleri kapatmayacak şekilde birkaç tane taş atıyorum. Ben e, adi bahçe toprağından ve bitki toprağından karışık şekilde dikiyorum. Normalde sadece bitki toprağı kullanıyorlar bu tarz kaktüs, sukulent çeşitlerinde. Ama e, ben hazır toprakla adi toprağı karıştırınca köklerinin daha güzel tuttuğuna inanıyorum. O yüzden ikisini karışık şekilde dikiyorum. En alt kısmına adi topraktan kullanıyorum. Sonra hazır toprak. Şu şekilde biraz meç ediyorum. Bir ondan, bir avuç ondan, bir avuç ondan şeklinde. Çoğunluğu bitki toprağı olarak kullanıyorum.
Şöyle saksıda şöyle iki parmaktan daha az kaldığında şimdi yavrularını üstten özellikle büyük olanlardan tercih ediyorum ki daha sağlıklı tutsun. Şu şekilde zarar vermeden alıyoruz. Direkt toprağa. Filizlendirme yapmadan şöyle hafif oyarak dik bir şekilde durduğu yer biraz kök kısmı hava almasın diye biraz şöyle bastırıp sıkılaştırıyorum. Bakın. Mesela şu. Şöyle birazcık oyuyorum. Çok büyük saksı tercih etmeyelim. Genelde şu şekilde yavrulama saksısına dikerler ama ben direkt bu saksıda yetiştirmeyi daha çok seviyorum. Mesela şu. Biraz da böyle aralıklarla dikmekte fayda var. Çok yakın dikmezsek kökleri güzel tutacaktır. Büyüdüklerinde en azından yavru verdiklerinde birbirlerine çok üst üste binmeyeceklerdir. O şekilde daha fazla yavru verir. Bakın. Hafiften zaten artık kökünü salmış. Şu tüylü kısım yine üstte kalacak şekilde. Şöyle hafif eşip bir santim kadar toprağın derinine sokup tekrar etrafını kapattım. Şurada bir tane olur. Bakalım. Şunu alalım.
Evet, bu şekilde yeterlidir. Evet, tabağına koyduk, yerleştirdik. Evet arkadaşlar, dikimimizi tamamladık. Bu şekilde artırım yapıyoruz. Oldukça basit, görüntüsü oldukça güzel olan, benim de çok severek baktığım yılan kaktüslerin artırımı bu şekilde. Oldukça basit, pratik. Şu şekilde ilk can suyunu da veriyoruz. Daha sonra güneş alan, aydınlığı, güneşi çok seven bir bitki. Güneş alan bir pencere önünde güneşlenmeye bırakıyoruz. Evet, bu şekilde camımın önüne de yerleştirdim ve büyümeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bitkilerime verdiğim kürleri görmek için diğer kana-, diğer videolarıma da bakarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Bana olan desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.